Madem ki nefsini bilmekte herkes gafil, ne olurdu bilseydim kimlerdir cahil. Diyelim ki şüpheden kurtuldum en sonunda. Taptığın şüphe putu yerinde durmaktadır. Güneşin ışığına bir zarar gelir mi hiç? Göremezse ne çıkar kör Yahudinin gözü? Aslanın dişlerini açıp gördüğü zaman sakın gülüyor sanma, sana o korkunç aslandır. Ey can, bana bir görün, bitmeden son nefesin. İşimi çabuk bitir artık, kesilsin sesin. Her işin değerli vakti gelip çalmadıkça dostların sana yar olmasından bir fayda göremezsin. Dosta erişmek için durmadan koşuyorum. Ömrüm sona yaklaştı, ben hala uykudayım. Diyelim ki kavuştum nihayet sevgili. Al geçen günleri ben nerede bulayım? Dürüstlük bir şehirdir, ben de o şehrin sultanıyım. Onda kendim yaşayayım, kendim öleyim, kendim korunayım. Bunu ancak akıllı kişi bilir. Bu sesten o sese kadar kaç yıl geçmiştir. Ben sevgilim de ben olmuşuz. İkimiz bir beden içine girmiş iki ruh olmuşuz. Binlerce kurbanın kesildiği bir düğünde zavallı davulcuların ne yeri var? Ben uykudayım ama bu uyanıklıktır. Uyuyanlar benim uyanık olduğumu ne bilsinler. Anlamaz Leyla, yazık avare Mecnun halini, halini Mecnun'un ancak.